Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Ee, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin yaklaşık bir saat önce ya da yarım saat önce bir açıklamada bulundu arkadaşlar C N N Türkiye ve mülakatla ilgili açıklamalar yaptı. Şimdi onları sizlere aktaracağım. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin dedi ki öğretmen atamalarında mülakat kalkmayacak ve bakanımız bunda arkadaşlar kesin galiba ve mülakatın kalkmayacağını söylüyor. Kesinlikle mülakat kalkmayacak. Peki içeriği nedir? Değerli arkadaşlar, içeriğine baktığımız zaman önce Milli Eğitim Bakanımız şunu vurguladı. Neden mülakat yapıyoruz sorusuna şunu söyledi. Değerli arkadaşlar, dedi ki öğretmen alan bilgisi testinde, yani Ö A B T sınavına giren öğretmen arkadaşlarımızın alan bilgisi testinin düşük olduğunu, zayıf olduğunu, ortalamasının zayıf olduğunu söyledi. Yani yetmiş beş soruya bazı branşlardan örnekler verdi. Bazı branşlar otuz ortalama, bazı branşlar kırk ortalama olduğunu ve öğretmenlerin öğretmenlik alan bilgisi testinde düşük olmasının mülakata bir gerekçe olarak bunu söyledi değerli arkadaşlar. Yani mülakat kesinlikle olacak ve bir de biz, bunlar hepsi bakanın sözleri, benim sözlerim değil. Biz öğretmen atamalarında öğretmenin sadece alan bilgisini değil, öğretmenin iletişim becerisini, problem çözme becerisini de ölçeceğini söyledi. Ve değerli arkadaşlar, geçmişte yapılan mülakatlarda sadece mülakat puanıyla atama yapılırken diyor bakan, şimdi ise yüzde elli alan sınavı, yani K P S S sınavı yüzde elli bir şekilde etkili olacak. yüzde elli de arkadaşlar mülakat ortalaması etkili olacağını söyledi. Yani bu da artık e, kesin gibi bir şey. Artık yüzde elli puanı biz K P S S puanından, yüzde elli ise mülakattan alacağız. Bunu bakan bizzat kendisi söyledi. Peki başka ne söyledi? Değerli arkadaşlar, otuz büyük şehirde komisyon kurulacağını ve e, öğrencilerin bu otuz büyük şehirdeki komisyonda mülakata gireceklerini söyledi. Bu da çok çok önemli. otuz büyük şehirde mülakata girilecek. Peki bana ne sorulacak? Ne sorulacağını biliyor muyum ben? Hayır. Değerli arkadaşlar, bakan da bu konuda şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki öğretmen arkadaşlarımıza teknolojik bir sistemde, yani altyapı, teknolojik altyapısı olan sistemde sorular hazırlanacak dedi. Öğretmen arkadaşımız sınıfa geldiğinde, mülakat sınıfına geldiğinde otomatikman ona bir soru verilecek dedi ve öğretmen arkadaşımız bu soruyu kırk beş dakika içerisinde anlatacak dedi. Ve bu kırk beş dakikayı nasıl kullanacağına dair de açıklamalar yaptı. E, ilk beş dakikası öğretmenin kendisini anlatması, kendisini tanıtmasına dayalı geçecek ve konuyu nasıl anlatacağına dayalı geçecektir. Öğretmenimiz kırk dakika e, yaptıktan sonra, kırk dakika mülakatını bitirdikten sonra, konuyu anlattıktan sonra ve bunun içerisinde tabii ki öğretmenin iletişim becerilerini, problem çözme becerilerini, öğrenci ile ilişkileri de ölçüleceğini söyledi. Nasıl ölçecek bilmiyorum ama ölçüleceğini de bakan söyledi. Başka değerli arkadaşlar, öğretmenin yazılı bir tutanak tutulmasına dayalı da e, bir şey söyledi bakan, öğretmenin o mülakat içerisindeki kırk beş dakikada ne anlattığına dayalı bunu da e, yazılı bir şekilde beyan etmesi gerektiğini söyledi. Bunun gerekçesi de şu: eğer öğretmen aldığı puandan, aldığı puan, mülakat puanı yetersizse e, buradan e, hazırladığı taslak, hazırladığı dilekçe bir kanıt dili e, olacakmış. Yani kanıt niteliğinde olacakmış. Yani bir gerekçesi ya da baktığınız zaman işte dediniz ben puanım çok düşük geldi, mülakat puanım. Yani bunu bir e, suç duyurusunda bulunduğunuz zaman orada delil olarak oradaki sizin verdiğiniz belge gösterilecekmiş değerli arkadaşlar. Ve yine baktığımız zaman bakanımız şöyle açıklamalar yaptı. Dedi ki e, biz asla ve asla adam kayırmayız dedi ve e, mülakatta torpilin olmayacağını söyledi. Bunun için de zaten elimizden gelen her şeyi yapıyoruz dedi arkadaşlar. Yani baktığınız zaman özellikle kamera kaydının olması, özellikle komisyonun kim olacağının öğrenci tarafından bilinmemesi ve yine arkadaşlar oradaki soruların rastgele seçilmesi ve yine öğretmenin yazılı bir beyan ile bunları bildirmesi e, birazcık da torpilin e, daha az olmasına ya da torpilin olmamasına bakan bu şekilde söyledi. Yani torpil ya da adam kayırmayı asla yapmayacağız dedi ve e, bunun gerekçeleri de budur dedi. Tabii ki öğretmen arkadaşlarımızdan E, önerileri bekliyoruz dedi. Yani önerileri istiyoruz, önerileri bekliyoruz. E, onların da e, bu mülakat sistemi açısından bizlere katkıları ya da şurası eksik, şurası fazla dediği yerleri de öğretmenlerimizden bekliyoruz dedi arkadaşlar. Yani baktığımız zaman ideolojik bir e, adam kayırmanın da olmayacağının altını çizdi bakanımız. Mülakat sistemi hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Öğretmenlik alan bilgisini ölçecek bir mülakat olacaktır. Sizlere e, özellikle şunu da söyleyeyim. Sizlere atıyorum siz e, nedir? Bir coğrafya öğretmenisiniz ki ben coğrafya öğretmeniyim. Sizlere atıyorum dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci sınıftan bir konu verilecek. Yani bu konunun ne olduğu belli değil. O yüzden değerli arkadaşlarım lütfen ama lütfen bundan sonra müfredata hakim olun. Müfredata hakim olun. Hangi branştaysanız, hangi branşları okutacaksanız ya da hangi sınıfları okutacaksanız mutlaka Milli Eğitim M E B müfredatına hakim olun. Çünkü size sorular buradan gelecektir ve bunu anlatmanızı isteyecektir. Bunu öğrenciye aktarmanızı isteyecektir. Bu saatten sonra bana göre mülakat kalkar mı? Çok zor. Bakan çok kararlı. O yüzden bundan sonra yapmanız gereken, özellikle sıralamada olan arkadaşlarımız sıralamayı kaybetmemesi açısından yapması gereken mutlaka ama mutlaka müfredata çok çok iyi çalışması, anlatım becerilerini çok iyi geliştirmesi, hatta yani e, kendi kendine anlatımlar yapması çok çok önemli. Mülakatın kalkmayacağı kesin olarak neredeyse söylendi arkadaşlar. E, bundan sonra artık çalışmalarınıza başlayın derim. Maalesef ki bir çalışma daha yapacaksınız. Tabii ki de çok zor. Hocam diyeceksiniz ki o kadar K P S S çalıştık, Ö A B T çalıştık, eğitim çalıştık. Şimdi bir de bu çıktı. Gerçekten öyle. Yani aslında yapılmaması gerekiyor ama maalesef ki durumun şartlarına uyum sağlamamız lazım. Tabii ki de ben her zaman mülakata hayır diyorum ve Instagram, yine YouTube, yine arkadaşlar e, te, Twitter'dan, şimdi X oldu. E, X'ten de her zaman mülakata hayır hashtag'ine kesinlikle destek veriyorum. Mülakatın olmaması gerektiğini istiyorum. Mülakat değil, liyakat. Ama dediğim gibi bakan özellikle alan sınavındaki düşüklüğün, ortalamanın düşük olmasının hasebiyle e, bu şekilde bir şey söyledi. Sizlere de arkadaşlar bunu anlatmak istedim. E, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.